Technopat'tan herkese merhaba. Ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte IFA fuarında Samsung standındayız. Samsung'un Galaxy Tab S2 tabletine bakıyoruz. 9.7 inç boyutlarında bir tablet ve QXC ekran çözünürlüğüne sahip, yani 2048'e 1536 ekran çözünürlüğü olduğunu görüyoruz tabletin. Tabletin tasarımına baktığımız zaman epey ince olduğunu görmekteyiz. Sadece 5.6 mm kalınlığında Galaxy Tab S2. Tab S2'nin hakkında kısmına girdiğimizde model numarasının SM-T815 olduğunu görüyoruz. Android sürümü 5.02, tahmin ediyorum ki 5.1 güncellemesi de ürün piyasaya çıktıktan sonra gelecektir. Teknik özelliklerden biraz bahsetmek gerekirse işlemcisinin 8 çekirdek olduğunu belirtmemizde fayda var. Tabii ki bu Little Big mimarisine sahip bir işlemci. Yani 4 çekirdek hızlı, 4 çekirdek yavaş çalışıyor. 4 çekirdek 1.9 GHz frekansta çalışmakta, diğer 4 çekirdek ise 1.3 GHz frekansta çalışıyor. Tab S2'nin 3 GB RAM'i var. Bunun yanında depolama birimi olarak 32 GB veya 64 GB'lık seçeneklere sahip olabiliyorsunuz. Ek olarak 128 GB'a kadar microSD kartta takabiliyorsunuz. Ürünün pil değerinden de bahsetmek gerekecek olursa 5800 mAh'lik bir pil var ve Samsung'un iddia ettiğine göre bu pil 12 saat kullanım sunabiliyor. Bu süre boyunca video oynatabiliyorsunuz cihazın içerisinde. Tab S2'nin kablosuz ağ desteğinden de bahsedelim. 802.11ac kablosuz ağ desteği mevcut. 802.11ac'nin yanında Bluetooth 4.1 teknolojisi de cihazda mevcut. Aynı zamanda MIMO teknolojisi var. MIMO sayesinde kablosuz ağda iyi bir çekim gücü elde etmek mümkün. Tab S2 392 gram ağırlığında, baktığımız zaman, elime aldığımız zaman gayet hafif bir tablet olduğunu söyleyebiliriz. Tasarım konusunda zaten ne kadar ince olduğunu belirtmiştik. Detaylara indiğimiz zaman sade bir tasarımı olduğunu görmekteyiz. Arka tarafta kamerasını görüyoruz. 8 megapiksellik bir tane kamerası var. Bu kamera Full HD görüntü çekebiliyor, 4K çekemiyor. Fakat tabletin kendisi güçlü işlemcisi sayesinde 4K videoları rahatlıkla oynatabiliyor. Tab S2'nin işlemcisine de bakalım isterseniz. A764'ü bir çalıştıralım. Burada Exynos 7 Octa-core bir işlemci olduğunu görüyoruz. 5433 model olduğu belirtilmekte. İşlemcilerin bahsettiğimiz gibi 1.9 GHz ve 1.3 GHz hızında çalıştığını görüyoruz. 20 nanometre üretim teknolojisi üretilmiş bir işlemci. Display kısmına geldiğimizde ekran hakkında daha fazla bilgi edinebiliyoruz. Örneğin 265 dpi olduğunu görmekteyiz. Bunun yanında Mali T760 GPU kullanıldığını da görüyoruz. Devam ettiğimiz zaman network kısmında yine ağ hakkında bilgiler edinebiliyoruz. Yine pil hakkındaki detayları da burada görüyoruz. 5870 mAh pili olduğunu görüyoruz. Android sürümünün zaten 5.02 olduğunu belirtmiştik. Burada diğer detayları da görebilirsiniz. Termal kısmına geldiğimizde tabletimiz şu anda gayet serin, 35 derecede çalışmakta. Algılayıcıları yine burada görebiliriz. Epey bir algılayıcı olduğunu görüyoruz. Bu şekilde Samsung Galaxy Tab S2, Samsung'un yeni yüksek çözünürlüklü tableti.